Merhaba, bu videoda üç eksen finish uygulamalarından Edge Finishing özelliğini göstereceğim. E, bu uygulama ile bir eğri etrafında yanal adımlamalar yaparak e, takım yollarını çıkartabiliyorum. Toolpath kısmının altına sağ tıklayıp New Toolpath diyelim. Strateji type'ın yanındaki kutuya bir kere sol tıklayıp buradan Three Axis Finishing yani üç eksen finish uygulamalarından Edge Finishing seçeceğim. Yine sağ tarafta görselini ve açıklamasını görebiliyoruz ve OK diyorum. Alt kısımdaki bu değerler benim parçamın sıfırına göre olan değerlerdir ve benim işleme alanımı belirtir. Yine parçamın sıfırı tam ortadaysa buradan aynı şekilde kontrolünü yapabilirim. Minimum ve maksimum da eşit olması gerekmekte. Cutter Details kısmı benim takımımı gireceğim alan. Ben bu işlem için on R ikilik bir uç radyuslu takım seçiyorum. Şunu da artırayım. Bu şekilde OK diyorum. Machining Parameters kısmı, buradan Climb bir şekilde kesim yapacağım. OK diyerek onaylıyorum. N C Machine Parameters benim devir ve ilerlememi gireceğim bölüm. Ben burada herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Kullanacağınız kesici takıma ya da işleyeceğiniz malzemeye göre bu değerleri tayin edebilirsiniz. Stock Allowance miktarım, bırakacağım stok miktarım. Herhangi bir stok bırakmayacağım. sıfır yazıyorum. Tolerans benim işleme tolerans değerim, sapma değerim. Bunun için yüzde biri tercih edeceğim. Bu bir finish işlemi. Step over yana kayma miktarım. Bunun için onda altı milimetre şeklinde giriyorum. Z step'te herhangi bir şey yok. Cutter movements kısmı altı milimetre yaklaşma, on milimetre geri kaçma şeklinde mesafelerim var. Ve girişlerim vertical yani dik bir şekilde değil, radyal bir şekilde giriş yapmasını istiyorum. E, giriş radyusumu da iki olacak şekilde yazacağım. Hemen sağ tarafında Transitions yani geçişler bölümü var. Ben buradan geçişleri birbirine bağlayabiliyorum. üç, üç D Spiral Transition seçeneğiyle. Alt tarafında ise Step Overs yani yana kaymalar bölümü var. Yine buradan da yana kaymaları da yine birbirine bağlayabilirim. Radial Step Overs şeklinde. Ve OK diyorum. Buraya kadar alan, buraya kadar ki seçeneklerle alakalı ayrıntılı bilgi için Toolpath parametreleri videosundan da yine yararlanabilirsiniz. Sağ tarafımda benim Edge Finishing için yapmam gereken bir sınır çizgisi ya da çizgi belirtmem ve Edge Distance kısmının altından da o mesafeyi girmem hesaplaması için yeterli olacak. İlk olarak eğrimizi seçelim. Drive Curve'ın altındaki kutuya tıklayacağım bir kere. Yeni bir curve oluşturma deyip tam olarak şu çevreleri seçip seçtiğime emin olduktan sonra sağ tıklıyorum.
Bana eğrimi çıkarttı. Bunu tıklayacağım. Evet, doğru eğri sağ tuşla onaylıyorum. Closed Curve File bu şekilde kalacak çünkü zaten kapalı bir kontur burası ve OK diyorum. Bunların haricinde benim buraya edge distance'ıma bir değer girmem gerekiyor. Buraya gireceğim değer kadar seçtiğim curve'den içeriye doğru takım yolu çıkartacaktır. Örnek olarak buraya beş milimetre yazıp OK diyorum. Bunun haricinde yapmam gereken herhangi bir şey yok. Sağ tıklayıp execute ile ya da pencerenin altındaki ikonu bir kere sağ tıklayarak hesaplamamı başlatabilirim. Evet, hesaplamamı bitirdi. İstersem üzerine çift tıklayarak, istersem yandaki kutuya bir kere sol tık yaparak takım yollarını çıkartabilirim. Şöyle yukarıdan bakalım. Sağ tıklayıp simulate edelim. Hızı kısıp başlatıyorum. Evet, şu şekilde seçtiğim eğriyi takip ederek seçtiğim eğriden başlayıp verdiğim yanal kayma ile içeri kayıp şöyle biraz yaklaşalım. Evet, bu şekilde takım yollarını oluşturarak hızı artırıp itirelim sonuna kadar. Bu şekilde bana takım yollarını oluşturuyor. Yine tekrar başa alıp ilk girişi inceleyecek olursak hızı kısıp başlatıyorum. Evet, yine şu şekilde radyal girişimi de yaptı. Ve e, Edge Finishing ile bu şekilde sınır seçtikten sonra, sınır eğrimizi seçtikten sonra verdiğimiz mesafe kadar takım yollarını yüzeyi takip edecek şekilde çıkartabiliyorum. Bu şekilde Edge Finishing özelliğini anlatmış olduk.
Audio Jungle.